Değerli arkadaşlar, geliyorum savunma sanayine. Stratejik hamlelerimiz tüm dünya tarafından iki bin yirmi beş yılında da gıptayla takip edildi. Çabalarımız sayesinde ihracatımız on milyar dolar sınırını aştı. Milli jet eğitim uçağımız Hürjet için İspanya ile otuz adetlik satış anlaşması imzaladık. Ana muharebe tankımız Altay'ın Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ilk teslimatı yapıldı. Roketsan'ın geliştirdiği Tayfun'un balistik füzemiz hedefi başarıyla vurdu. Çelik Kubbe projemizde kırk yedi hava savunma bileşeninin sistem teslimatlarını gerçekleştirdik. Milli muharip uçağımız Kaan için Endonezya ile ihracat ve stratejik işbirliği anlaşması imzalandı. İlk yerli milli haberleşme uydumuz TürkSat altı A test süreçlerini başarıyla tamamlayarak hizmete girdi. Milli denizaltımız Milden'in ilk test bloğunun inşasına başladık. Milgem sekizin gemimiz T C G İçel ile T C G Murat Reis denizaltımızı mavi sularla buluşturduk. D C G Hızır Reis hizmete girdi. Yeni tip çıkarma gemisi Ç yüz elli dokuz teslim edildi. ULAK silahlı insansız deniz aracımız envantere alındı. Delta V'nin geliştirdiği hibrit roket sistemi iki yüz kilometrenin üzerinde irtifaya ulaşarak Türkiye'nin uzay teknolojilerinde yeni bir rekora imza attı. Şurası bir başka gurur kaynağımızdır. İnsansız savaş uçağımız Kızıl Elma, Aselsan'ın geliştirdiği A S A radar ve TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği Gökdoğan füzemizle hedef uçağı başarıyla vurdu. Bunu dünyada ilk gerçekleştiren ülke Türkiye oldu.
Aziz milletim, geçtiğimiz yıllarda enerjide Abdülhamit Han sondaj gemimiz Karadeniz'deki Göktepe üç kuyusunda yetmiş beş milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfetti. Gabar'da günlük petrol üretimimizi yetmiş bin varilden seksen bir bin varile yükselttik. Yurt içi ve yurt dışında günlük petrol üretimi ise yüz seksen bin varil oldu. Yerli ve milli iki yeni sondaj kulesi Seyit Onbaşı ve Naim Süleymanoğlu Şırnak'taki sahalarda sondaja başladı. Yeni sondaj gemilerimiz Çağrı Bey ve Yıldırım'ın da eklenmesiyle dünyanın dördüncü büyük filosuna sahip oldu. Ülkemizin enerji arz güvenliğini garanti altına almak amacıyla toplam yüz elli beş milyar metreküplük sıvılaştırılmış doğalgaz anlaşmaları imzaladık. Türkiye, Suriye doğalgaz boru hattında iki Ağustos'ta gaz akışını sağladık. beş Mart'ta Nahçıvan'a Türkiye üzerinden kesintisiz doğalgaz sevkiyatını başlattık. Gençlik ve sporda ülkemiz genelinde yüz üç adet gençlik ve spor tesisimizin yapımını tamamlayarak hizmete açtık. Başvuran öğrencilerimizin yüzde doksan yedisini devlet yurtlarımıza başarıyla yerleştirdik. iki bin yirmi beş yılında yurt yatak kapasitemizi bir milyon üç bin iki yüz elli dokuza ulaştırdık. Üniversite öğrenci toplulukları programıyla dört bin dört yüz kırk dört projeye yaklaşık üç yüz kırk milyon liralık destek verdik. Şurası da çok dikkat çekicidir. Bu destekten bir milyon yüz elli beş bin gencimiz doğrudan istifade etti. iki bin yirmi beş yılında lisanslı sporcu sayımız yirmi milyona ulaştı.
Milli sporcularımız katıldıkları uluslararası müsabakalarda iki bin beş yüz on sekiz altın, iki bin üç yüz bir gümüş, iki bin altı yüz elli beş bronz olmak üzere toplam yedi bin dört yüz yetmiş dört madalya kazandı. Ayrıca bir milyon otuz altı bin öğrencimizin sportif test, tarama ve ölçümlerini gerçekleştirdik. Aile ve sosyal politikalarda iki bin yirmi beş Aile Yılı etkinlikleri kapsamında aileyi güçlendiren on dokuz bin faaliyetin düzenlenmesine öncülük ettik. Doğum ve çocuk destek sistemini güncelledik. İlk çocuk için doğum yardımını beş bin liraya, yeni sisteme göre ikinci çocuk için her ay bin beş yüz lira, üçüncü ve sonraki çocuklar için her ay beş bin lira veriyoruz. Aile yılında yedi yüz yirmi bir bin üç yüz doksan altı çocuk için sekiz virgül yedi milyar liralık ödeme gerçekleştirdik. Çevrim içi programlarda çocuklarımızın güvenliğini ve mahremiyetini korumak için dijital dünyada Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni imzaladık. Şu rakam da önemli. Evde bakım yardımı kapsamında altmış üç milyar liralık ödeme yaptık. Evde bakım yardımıyla beş yüz on yedi bin yüz üç vatandaşımıza sahip çıkıyoruz. bin üç yüz on yedi yeni atamayla kamuda istihdam edilen şehit yakını, gazi ve gazi yakınımızın sayısını toplamda elli bir bin dokuz yüz kırk yediye yükselttik. Evet, biz bölgemiz ve dünyadaki zorluklarla birlikte işte bu vizyonsuzlukla da mücadele ettik. Halen ediyoruz. Kıymetli milletvekillerimiz, saygıdeğer misafirler, adalette yargı reformu stratejimiz kapsamında onuncu ve on birinci yargı paketlerimiz yasalaşarak yürürlüğe girdi. iki bin yirmi beş yılında dokuz yüz doksan yedi hakim ve savcı yardımcısı atadık. Ayrıca mesleğe kabulü yapılan iki bin dört yüz otuz iki hakim ve savcı adayı kura çekerek görevlerine başladı.
iki bin beş yüz seksen dokuzu adliye hizmetlerinde ve üç bin altı yüz elli beşi ceza infaz kurumlarında olmak üzere toplam altı bin iki yüz kırk dört personelin atamasını yaptık. Farklı illerimizde on bir adli hizmet binasını hizmete sunduk. iki bin yirmi beş yılında kurulan ilk derece mahkemesi ve istinaf dairesi sayısı yedi yüz altmış altıdır. Antalya, Diyarbakır ve Kayseri ile birlikte bölge idare mahkemelerimizin sayısını on ikiye çıkardık. Eğitimde iki bin yirmi beş yılı içinde dokuz bin üç yüz yirmi dört derslik inşa ettik. Türkiye'nin en büyük lise yerleşkesi olan Esenyurt Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Külliyesi'ni ülkemize kazandırdık. bin üç yüz seksen biri engelli kardeşimiz olmak üzere toplam on altı bin üç yüz seksen bir öğretmenimizi öğrencileriyle buluşturduk. Öğretmen istihdamında köklü bir değişikliğe giderek Milli Eğitim Akademisi'ni kurduk. Bir başka çarpıcı rakam, toplam iki yüz yirmi sekiz milyon kitabı ücretsiz olarak öğrencilerimize dağıttık. İlk öğretim ve orta öğretimde üç yüz kırk altı bin altı yüz on dört öğrenciye burs veriyoruz. Pansiyonlarda ise iki yüz kırk üç bin altı yüz elli iki öğrencimizi en güzel şekilde misafir ediyoruz. Öğrencilerimiz iki bin yirmi beş yılında katıldıkları uluslararası yarışmalarda spor, bilim ve teknoloji branşlarında iki yüz yetmiş iki madalya kazandı. Sağlıkta iki bin yirmi beşin ilk on bir ayında muayene sayısı bir milyar yirmi dört milyonun üzerine çıktı. on altı milyon iki yüz elli üç bin ameliyat ve cerrahi işlem gerçekleştirdik. Aile sağlığı merkezlerimizde dört yüz yirmi bir milyon vatandaşımıza hizmet verdik. Ülkemiz genelinde üç yüz iki yeni aile sağlığı merkezi açtık. dokuz bin yedi yüz on sekizi uzman hekim olmak üzere toplam altmış dört bin üç yüz kırk dört sağlık personeli istihdam ettik.
dört milyon iki yüz üç bin ziyaret ile evde sağlık hizmeti sunduk. Aynı şekilde sekiz yüz elli altı ambulansı hizmete alarak ambulans sayımızı altı bin üç yüz sekize çıkardık. yetmiş altı acil yardım istasyonunun hizmete girmesiyle bunların sayısını da üç bin beş yüz yetmiş dörde yükselttik. Merkezi hekim randevu sisteminden iki bin yirmi beş yılında günlük verilen ortalama randevu sayısı bir virgül yedi milyonu buldu. Üreten sağlık modelimizle stratejik önemi haiz kırk bir adet yerli ürün geliştirme projesini başlattık. Değerli arkadaşlar, aziz milletim, çevre ve şehircilikte altı Şubat depremlerinin vurduğu on bir ilimizde dört yüz elli beş bin üç yüz elli yedi bağımsız bölümü tamamladık. Yerinde dönüşüm ile yüz yirmi bir bin bağımsız bölümün inşasına destek verdik. Ev sahibi Türkiye sloganıyla seksen bir ilimizde beş yüz bin sosyal konut yapacağımız yüz yılın konut projesini başlattık. Türkiye'nin ilk iklim kanunu yürürlüğe girdi. COP otuz bir Taraflar Konferansı'nın Türkiye'nin ev sahipliği ve başkanlığında yapılmasına hak kazandık. Sıfır atık ile geri kazanım oranını yüzde otuz altıya çıkardık. Depozito yönetim sistemini yedi bölgeye yaydık. Türkiye genelinde yapımı tamamlanan millet bahçesi sayısını otuz sekiz milyon altı yüz doksan altı bin metrekare alanda üç yüz on dörde yükselttik. Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'ni hizmete sunduk. Geçtiğimiz yıl ulaştırmada üç yüz sekiz kilometre bölünmüş yol, on yedi kilometre köprü ve viyadük, elli yedi kilometre tünel inşa ettik.
Yurt dışı uçuş noktası sayısına altı yeni destinasyon daha ekledik. Üçlü bağımsız pist operasyonunu hayata geçirerek İstanbul'un küresel havacılıktaki konumunu pekiştirdik. Aydın Denizli otoyolunu hizmete açtık. Antalya Havalimanı genişletme projemizi ve yeni terminal binamızın açılışını yaptık. İlk milli banliyö tren setimizin teslimini gerçekleştirdik. Deniz ticaret filomuzu dünyada ilk ona yükselttik. Yerli ve milli beş G'nin ihalesini yaptık. Tarım ve hayvancılıkta tarım sektörüne doğrudan ve dolaylı olarak yedi yüz altı milyar lira destek verdik. altmış beş ilde on altı üründe hasara yol açan zirai dondan etkilenen üreticilere kırk yedi milyar lira destek ve hasar tazminatı ödedik. Su ve sulama yatırımları alanında yirmi iki baraj, yedi gölet ve bent, üç yeraltı barajı, yetmiş sulama tesisi, sekiz toplulaştırma projesi, on iki içme suyu ve atık su tesisi, yüz doksan üç taşkın tesisi ve altı hidroelektrik santral olmak üzere toplam üç yüz yirmi bir tesisi tamamladık. Tarımsal kuraklıkla mücadele stratejisi eylem planını hayata geçirdik. Depremden etkilenen on bir ilimiz için on bir milyar lira finansman sağladık. iki bin yirmi beş yılında toplamda beş yüz on yedi milyon fidanı toprakla Onca sınamaya, onca sıkıntıya rağmen AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak milletimizin başını yere eğdirmedik.
Yıl boyunca karşılaştığımız buluştuk.
Her zaman Türkiye'nin, Türk milletinin büyüklüğüne, şanına, saygınlığına, itibarına uygun şekilde hareket ettik. iki bin yirmi beş yılında birinci önceliğimiz deprem bölgesinin ihyasıydı. dört yüz elli beş bin afet konutunun kurasını yıl bitmeden çekerek depremzede kardeşlerimize verdiğimiz sözleri tutmanın kıvancını yaşadık. Allah'a sonsuz şükürler olsun ki bize duyulan güveni boşa çıkarmadık.
Kardeşlerim, bakın biz sadece ev, iş yeri, konut yapmadık. Deprem bölgesinde aynı zamanda umutları da inşa ettik. Teslim ettiğimiz yuvalarımız hak sahiplerine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Deprem bölgesindeki kalan çalışmalarımızı yeni yılda da aynı tempoda sürdüreceğiz. Yine bu vesileyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde müzakere edilerek karara bağlanan, yılbaşı itibariyle de yürürlüğe giren merkezi yönetim bütçemizin ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yaklaşık on dokuz trilyon liraya bali iki bin yirmi altı bütçesini daha önceki yirmi üç bütçemiz gibi seksen altı milyonun refahını artırmayı amaçlayan, kalkınmayı önceleyen insan merkezli üretim ve ihracat ekonomisi eksenli bir tasavvurla hazırladık. Sizlerin şahsında bütçe maratonu boyunca muhalefetin tahriklerine rağmen takdire şayan bir özveriyle çalışan tüm arkadaşlarımızı, Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi grubunu, kabine üyelerimizi ve bürokratlarımızı yürekten tebrik ediyorum.